Endişeli Bekleyiş. Ya bir yeryüzü üzüntüsü varsa senle benim aramda? Ya sadece kraterlerle kuşatılmışsa içimizi ferahlatan bahçe? Ya sıradan bir vurgu hatasıysa ölüm ikimiz için de? Ya biz aşık bile değil, bile bile tek yumurta ikiziysek? Yüzünü çevirip gitsen de gözlerin havada asılı kalıyorsa bu hikayenin neresinde ayrılık ana fikirdir? Ya hala bir ümit varsa su kenarlarında, ya hala büyümekten yanaysa yangın ve öfke. Mesela şu masada bıraktığın çorba kasesi ve kaşık. Mesela meydanda yere fırlattığın gaz maskesi. Mesela meydanda tekmelediğin fişek, polis ve devlet. Ya yarım kaldıysa özleye özleye biriktirdiğimiz hayatımız. Vaat edilen her özgürlük kısıtlı ve yanlışsa. Ya ben hangi sevdaya başvursam herkes bana karşıysa. Sen bana karşıysan ve ben senin karşındaysam. Karşı karşıya duran her şey düşman mıdır? Ya da nedir? Unutma, uçan kuş az önce havalandığı ağacı bitirir. Ya da bir yeryüzü üzüntüsü varsa senle benim aramda, bu hikayenin tamamı terk edilmiş bir ana fikirdir.